Arkadaşlar merhaba. Devran Koleji Uzaktan Eğitim Sistemi hoş geldiniz. Bugün insanlı dolaşım sistemi konuşacağız. Dolaşım sistemini dolaşım organlarıyla başlıyoruz. Kalp, damarlar ve kan olmak üzere üç kısımda inceleyeceğiz. Kalple başlıyoruz. Kalp deyince vücuda kan pompalayan ana organdan bahsediyoruz. Bu organ büyüklüğü aşağı yukarı herkesin kendi yumruğu boyutunda olduğu düşünülüyor. Yani öyle hesaplanıyor daha doğrusu. İki akciğer arasında sol tarafı yatıp duruyor. Kalbin dıştan içe doğru 3 tane katmanı, tabakası var. Bunlardan bir tanesi perikard. İki katlı bir zar arkadaşlar. Bu zarın arasında sıvı var. Bu da kasılıp gevşeme esnasında göğüs kafesine temas eden kalbin zarar görmesini engelliyor arkadaşlar. Öyle bakmak lazım. Hemen altında ise miyokard tabakası var arkadaşlar. Burası oldukça güçlü kaslı bir tabaka. Önemli bir tabaka. Sol karıncık ve sağ karıncıkta oldukça kalın kabul edilen bir katman burası. Çünkü sol karıncık tüm vücuda kan gönderirken sağ karıncıkta akciğere kadar kan gönderiyor. Kulakçıkların ise biraz daha zayıf kas katmanları var. Bir önemli noktamız daha var. O da miyokard tabakasındaki kalbi besleyen koroner damarlar arkadaşlar. <coughs> Kalp kendi içindeki kanı kullanamıyor. Kalp aorttan çıktıktan sonra bir kol kalbe geri dönüyor ve koroner kılcal damarlarını yapıyor. Özellikle kılcal yoğunluğunda bir damar yapıyor. Ve kalbin kendisine besin ve oksijen sağlayan bir damar sistemi. Bir şey atladık arkadaşlar. Kalp hatırlarsanız bunu öğrenmiştiniz. Özel bir kasla donatılmış vaziyette. Bir tür çizgili kas olan kalp kası olarak bulunuyordu hatırlarsanız. Özellikleri çizgili kasa benzeyen fakat çalışma mekanizması olarak da düz kasa benzeyen bir kastan bahsediyoruz. Bir tık ilerlersek yavaş yavaş üçüncü katmanımıza geldik. Üçüncü katman endokard tabakası. En içteki kalbin iç yüzeyini oluşturan katman tek katlı yassı epitel dokudan meydana gelmiş vaziyette. Sürtünmeyi azaltan bir özelliği var ki kan basınç bir şekilde kalbin içerisine girdiği zaman zarar görmesin diye. Kalbi konuşurken kulakçık ve karıncıklardan bahsediyor arkadaşlar. Şimdi bu kısmı konuşurken en sağlıklısı arkadaki bizim kalp şeklimiz üzerinde konuşmak. Sayfalarını çevirip Kalbin yapısını beraber konuşalım burada. Kalp şekli üzerinden konuşalım. Şimdi birkaç grupta inceleyeceğiz biz kalbi. Önce odacıklarla başlayalım. Sağda bir karıncık bir kulakçık. Solda bir karıncık ve bir kulakçığımız var arkadaşlar. Bunlar odacıklarımız. Bizim kalbimizin odacıkları. Şu bölüm bir oda, şu bölüm bir oda, şu bölüm bir oda ve şu bölümde bir oda arkadaşlar. Solda kulakçık ve karıncık var. Sağda başka bir kulakçık ve karıncık var. Mavi gösteren alanlar oksijen bakımından fakir kanın bulunduğu bölümler. Kırmızı gösteren alanlar arkadaşlar oksijen bakımından zengin kanın gösterildiği bölümler. Odacıklar bunlar. Toplam 4 oda, kan birbirine karışmıyor. Şimdi başka bir bölümden bahsedelim. Başka bir renk alalım. Yeşil renk alalım. Yeşil renkte de kalbimizin odacıklarındaki ve damarlardaki kapakçıkları gösterelim arkadaşlar. Şimdi bakın, yarım ay kapakçığı isimli iki kapakçığımız var. Yarım ay semilunar kapak arkadaşlar. Özelliği kalp kanı terk eder, kan kalbi terk ederken arkadaşlar iki tane atar damardan geçecek. Bu atar damarların başlangıcında arkadaşlar bu kapaklar. Sağdaki yarım ay kapakçığı akciğer atar damarının başlangıcında. Şuradaki bölümde arkadaşlar. Sileceğim tekrar onu. O yüzden işaretlemeyin. Diğer yarım ay kapakçığımız ise arkadaşlar aortun başlangıcında. Yeşille gösterdiğim kapakçıklar yarım ay kapakçıkları aorta ve akciğer atar damarına geçen kanın geçiş bölgelerinde arkadaşlar. Onları silelim. Onlarla şu anda işimiz yok. Görmüş oldunuz sadece. Yeşili şöyle kaldıralım. Şimdi diğer kapakçıklarımız arkadaşlar biküspit ve triküspit kapakçıklarımız arkadaşlar. Onlar da kapakçıklar. Yeşil gösterelim. Triküspit kapakçığı, onu da yeşille şöyle gösterelim. Siyah bölümdeki şu bölüm.
Sağ kulakçığı sağ karıncığa bağlıyor. Biküspit de yine sol kulakçığı sol karıncığa bağlayan kapakçık. Tek yönlü kapakçık bunlar arkadaşlar. Kalbin karıncıklarına tek yönlü açılıyorlar. Kulakçık kasılınca kanı karıncığa boşaltıyor. Karıncık kasılınca bu kapaklar kapalı, kulakçığa doğru açılmıyorlar. Kanın damarlara geçmesini sağlıyorlar ki yarım ay kapakçıklarının açılıp kanın damara geçmesini sağlıyorlar arkadaşlar. 4 tane kapakçığımız var. Yarım ay semilunar kapaklar akciğer atar damarıyla aortun başlangıcında kanın atarlara geçmesini sağlıyorlar. Biküspit yani ikili kapak ve triküspit üçlü kapak ise kulakçıktan karıncaya kan geçişini sağlıyor. Solda ikili kapak biküspit, sağda üçlü kapak triküspit var. Onlar kanı sadece karıncaya akıtıyorlar. Şimdi yine başka bir renk alalım. Kırmızı alalım. Kırmızıyla kalbe kan getiren damarları konuşalım arkadaşlar. Biz kalbe kan getiren tüm damarlara toplar damar diyoruz. İçeriğine bakmıyoruz. Dolayısıyla sol kulakçığa ve sağ kulakçığa kan geliyor arkadaşlar. Akciğer toplar damarı iki tane kolla sol kulakçığa kan getiriyor. Bakın gelen kollar buradan devam ediyor. Bunun arkasından geçip sol kulakçığa giriyor. Arkasından üst ve alt ana toplar damarlarla buradaki onlar da sağ kulakçığa kan getiriyor arkadaşlar. Sağ kulakçığa. Kalbe kan getiren damarlar toplar damar. Sol ve sağ kulakçığa giriyorlar. Sol kulakçığa giren akciğerden gelen akciğer toplar damarı, sağ kulakçığa giren de aşağıdan ve yukarıdan kan getiren üst ve alt ana toplar damar. Yine başka bir renk alalım beraber. İsterseniz o da şöyle bir renk olsun. Lila gibi bir renk olsun. Şimdi de kalpten çıkan damarlara bakalım arkadaşlar. Kalpten çıkan tüm damarların adı atar damar. Bir tanesi sağ karıncıktan çıkıyor arkadaşlar. Bir tanesi sağ karıncıktan çıkıyor. Bakın yukarı giden şu yapıdan bahsediyorum. Sağ ve sola ayrılıyor. Biz ona akciğer atar damarı diyoruz. Kalpten çıkıp akciğere gidecek. Daima atarlar karıncıktan çıkıyor.
Akciğere giden akciğer atar damarı. Bir de ana atar damarımız var arkadaşlar. Aorta, aort sol karıncıktan çıkıp kanı arkadaşlar tüm atar damarlara aktarıp organların dağıtılmasından sorumlu. Unutmayınız, tüm kapakçıklar tek yönlü açılıyor. Yarım ay kapakçıkları karıncıktan damara doğru, atar damara doğru. Biküspit kapakçığı sol kulakçıktan sol karıncığa doğru. Triküspit kapakçığı da sağ kulakçıktan sağ karıncığa doğru. Arkadaşlar bu bölümler üstteki ve alttaki bilgilerin toparlanmış hali. Bakın kapakçıkları göstermiş. Bir önceki sayfada da atar toplar kavramımızdan bahsetti. Şimdi kalbin nasıl çalıştığını konuşacağız. Çok kısa burada bir özet geçeceğim. Yine arka sayfada bununla ilgili bilgi vereceğim size. Arkadaşlar çok önemli bir noktacık bu. Kalp otomatik bir organ. Yani çalışmasını kendi sağlayan bir sistem. Yani sinir sistemi uyarı vermeden kalp kasılıp gevşemeye devam ediyor. Sadece sinirler, hormonlar ve başka faktörler arkadaşlar kalbin çalışmasını etkiliyor. Fakat çalışmasını sağlayan kendi içsel dinamikleri. İlk ana içsel dinamik sinoatrial düğüm. Sağ kulakçığın, yani üst ana toplardamarın sağ kulakçığa bağlandığı yerde sinoatrial düğüm var çocuklar. Sinoatrial düğüm ürettiği uyartılarla, impulslarla diyelim, kalbin sağ kulakçığını, oradan da bir kol sol kulakçığa gidiyor, kasılmasını sağlayacaklar. Buradan çıkan impulslar kulakçık ve karıncıkların birleştiği yerdeki AV düğümüne, atrioventriküler düğüm çocuklar. Atrium kulakçık, ventrikül karıncık için kullanılıyor. Atrium kulakçık, ventrikül karıncık. Dolayısıyla burası AV düğümü arkadaşlar. Kulakçığın karıncığa bağlandığı yerde. Burada AV düğümünde arkadaşlar impuls 0,1 saniye bekleyince kulakçıktan karıncığa tamamen akıyor. Yani sinoatrial düğüm kulakçığın kasılmasını sağladı. Sol ve sağ kulakçığın kasılmasını sağladı. Ancak sağ kulakçığın içinde. Arkasından kan karıncığa geçmesi için AV düğümünde 0,1 saniye uyartı bekletiliyor. Kapakçıklar açık kalıyor ve kan karıncığa akıyor. Son kısım arkadaşlar, karıncık duvarındaki ana yapı His demeti ve arkasından arkadaşlar Devamı da kılcal lifler şeklinde Purkinje lifleri. Yani ana karıncık duvarında bulunan His demeti denen impuls taşıyan birimler var. Onun dağıldığı kılcallar da Purkinje liflerini meydana getiriyor arkadaşlar. Şimdi yapıyı burada bize bir miktar özetlemiş arkadaşlar. Bir de şimdi o deminki süreci biraz daha konuşacağız ama birkaç kavram daha var. Biz kalp çalışırken kalbin kasılmasına sistol, gevşemesine diastol diyoruz. Ve kulakçık karıncıklar takdir edersiniz ki birbirine antagonist, zıt çalışıyor olması gerekir. Yani biri sistol durumundayken diğerinin diastol olması gerekir ki kan hareketi sağlanabilsin. Biz kanın bir kez pompalanıp kalbe geri dönmesini arkadaşlar kardiyak döngü diyoruz arkadaşlar. Bir kez pompalanıp geri gelmesine kardiyak döngü diyoruz. Şimdi bir kez daha dönelim kardiyak döngüye. Şu yapıyı konuşalım birazcık. Şöyle başlayalım. Biz kalbin hiç atmadığı, yani kanın kulakçığa dönüşü, karıncık içindeki kulakçığın pompaladığı kanın beklediği ana ister istemez diastol diyoruz. Burada bir kan pompalama süreci yaşanmıyor arkadaşlar. Sadece kalp dinleniyor. Bu dinlenme süresini arkadaşlar aşağı yukarı bu, yani her ikisinin gevşeme durumunda olduğu dinlenme sürecini arkadaşlar biz 0,4 saniye kabul ediyoruz. Yani kalp bir kardiyak döngü esnasında yaklaşık 0,4 saniye kasılmadan bekliyor. Bu dinlenme. İkinci aşamamız arkadaşlar bu kulakçığın sistol, karıncığın diastol durumunda olduğu aralık. Yani kanın karıncığa geçtiği aralık. Burada hatırlarsanız biküspit ve triküspit kapakçıkları açık. Sonrasında arkadaşlar bu süreç 0,1 saniyeymiş, kısa bir zaman. Sonra da karıncığın sistol yaptığı, kulakçığın diastol yaptığı bir süreç var arkadaşlar. O da 0,3 saniye. Aşağı yukarı 0,8 saniye arkadaşlar kalp dinlenir vaziyette. 0,8 saniyede kasılıp gevşiyor, bir kardiyak döngüsü tamamlıyor. Bunun yarısı kadar dinleniyor. Bakın özet geçmiş.
Kulakçığın ve karıncığın diastol durumu. Kanın önce kulakçıklara, sonrasında karıncıklara geçtiği bir zaman dilimi. Yani sadece kulakçık ve karıncık içinde beklediği zaman ve kasılmanın olmadığı süreç arkadaşlar. Bu 0,4 saniye kadar sürüyormuş. İkinci süreç demin konuştuğumuz kulakçığın sistol, karıncığın diastol durumu. Çok kısa. Son süreç arkadaşlar. Son süreç ise devamı olan karıncığın sistol yaptığı, kulakçığın diastol yaptığı aşama. Burada kardiyak döngü sürecinde biraz kapakçık konuştuk. Hemen çok kısa onu da söyleyelim size. Eğer diyor kalbin diyor kapakçıklarında sorun varsa diyor, hani özellikle biküspit, triküspitte sorun varsa diyor, çok az da olsa diyor kapakçıklardan kan diyor geri kulakçıklara sızabilir diyor. Biz buna kalp üfürümü diyormuşuz. Doğuştan gelebilecek bir sağlık sorunu arkadaşlar. Çok küçük bir delik yalnız yani toplu iğnenin ucu gibi kadar, yani başı bile değil. Çocuklukta ortaya çıkabiliyor. Çok küçük yaşta doğumla ortaya çıkabiliyor. Bir süre sonra kapanabiliyor. Kapanmazsa kapakçık değiştirme işini yapıyorlar arkadaşlar. Şimdi kalp atımını etkileyen faktörlerden bahsettik. Dedim ya, sinoatrial düğüm kendisi ritmik olarak uyartı oluşturuyor fakat onu hızlandıran, yavaşlatan etmenler var. Bir tanesi sinirler. Biliyoruz ki sempatik sinirleri görmüştük daha önce sizle beraber. Sempatik sistem hızlandırıcı, parasempatik sistem arkadaşlar. Yavaşlatan bir etki var çocuklar. Hatırlarsanız vagus en önemli parasempatik sistem siniriydi. Yavaşlatıyor. İkinci faktöre geldik arkadaşlar. Bizim ikinci faktörümüz hormonlar. Bunları da gördük beraber. Çok fazla hormonun etkisi var ama en başta adrenalin, tiroksin gibi hormonlar hızlandırıcı. Asetilkolin gibi yani bir nörohormon da hatırlarsanız. O da yavaşlatıcı arkadaşlar. CO2 miktarı, kan CO2'sinin artışı takdir edersiniz ki pH'ı düşürüyor. Asitliği artırıyor. Bu da daha önce konuşmuştuk, omurilik soğanının uyarılmasına sebebiyet veriyordu. Kandaki CO2 uzaklaşmak için arkadaşlar kalp atışı hızlanmaya başlıyor. Sıcaklık yani sinoatrial düğümü uyaran bir faktörmüş arkadaşlar. Hızlandırıcıymış. Özellikle ateşli hastalıklarda biliyorsunuz kalp atışı hızlanır. Sıcaktan kaynaklı. Kimyasalları da az çok takdir edersiniz ki işte sigaradaki nikotin, kahvedeki kafein kalbin çalışmasını hızlandırıyor. O yüzden uyumak istemiyorsak eğer arkadaşlar kahve tüketimi oluyor biliyorsunuz. Kahve tüketiyor insanlar. İçerisindeki etken maddeler kalp atışını hızlandırıp uykuyu biraz daha geciktiriyor. Bu dersimizde biraz da kan damarını konuşup toparlayalım arkadaşlar. Ben yine damarlar üzerinden size bir anlatım yapmak istiyorum. Solda bir arter, atar damar görüyorsunuz.
Sağda bir venül ven toplar damar görüyorsunuz arkadaşlar. Bakın en dışta bir bağ doku var. Hemen başka bir kalem alalım. Şöyle bir isterseniz şöyle bir yeşil alalım. Orada göstereyim ufak ufak. Bakın bir bağ doku var. Aorta kalın. Altında, hemen altında oldukça kalın yine bir düz kas tabakası var. Ve tek sıra yassı epitel en içte. Dolayısıyla kan hacim bakın geçtiği bölge oldukça dar oluyor. Çünkü kalın bir kas katmanı var. Kalın bir bağ dokusu var. Basınç uyguluyor. Karşı tarafa geçtiğimizde arkadaşlar bakın burada bağ dokunun bir tık daha ince olduğunu görüyorsunuz toplar damarda. Düz kaslar da bir tık ince yine var. Endotel, yassı epitel standart. Ama bakın hacmi biraz daha geniş bir damar. Daha çok kan akışı sağlanabilecek bir bölüm arkadaşlar burada görüyorsunuz. Ve toplar damarlarda, kalbin aşağısında bulunan toplar damarlarda arkadaşlar tek yönlü kapakçıklar var. Bu kapakçıklar kanın kalbe dönmesine yardımcı olacaklar. Kılcal damar dersek arkadaşlar hemen hemen sadece bir yassı epitel var, endotel tabakası var. O da kanın organlara geçişini sağlayan, organlardan da kirli kanın tekrar kalbe dönmesini sağlayan bir faktör arkadaşlar. Dolayısıyla özetlersek atar damarlarda dışta bağ doku, ortada düz kas, içte endotel tabakası var. Bağ doku ve düz kas kalın, çok kasılıp gevşiyor. Endotel yassı epitel. Bu kasılıp gevşetmelerde hacmin biraz daha az olmasını sağlıyor atar damarda. Çünkü basınçlı bir kan var, dayanıklı olması lazım. Toplar damar ise arkadaşlar biraz daha ince bağ doku, ince bir düz kas ve yassı epitel var. Tek yönlü kapakçılar var farklı olarak kalbe doğru açılan. Bir de arkadaşlar hacim biraz daha geniş, daha çok kan bu bölgede bulunabiliyor. Kılcal damar ise tek katlı yassı epitelden oluşan alışverişin yapıldığı bir alan. Bir de arkadaşlar biz kalpten çıkan tüm damarlara atar damar, kalbe giren tüm damarlara toplar damar diyoruz. İkisi arasında alışverişi sağlayan, daha doğrusu ikisi arasında bağlantıyı sağlayıp madde alışverişini düzenleyen kısım ise arkadaşlar bizim kılcal damarlarımız. Bakın bu karşılaştırma önemli. Bir de arkadaşlar bizim atar damarlarımız oksijen bakımından zengin kan taşıyor kalpten çıktığı için, bize gittiği için. Sadece akciğer atar damarı hariç. Toplar damarlarımız arkadaşlar oksijen bakımından fakir kan taşıyor. Akciğer toplar damarı hariç diyebiliriz. Biraz da şu çok meşhur tansiyondan bahsedelim. Aşağı yukarı hepimizin Az çok hakim olduğu bir süreç arkadaşlar. Biz kalbin kasılıp gevşemesi sırasında kanın atar damar duvarına yaptığı basıncı arkadaşlar tansiyon diyoruz. Tension, gerilme. Karıncık kasılıp kanı atar damara verdiğinde oluşan ilk basınç, yani çıkış basıncına biz büyük tansiyon diyoruz. Büyük tansiyon. Büyük tansiyon diyoruz. Karıncık gevşeyip kan geri karıncığa dönmeye çalıştığındaki geri çarpma basıncına da, yani semilunar kapakçığa çarpma basıncına arkadaşlar küçük tansiyon diyoruz. Özetlersek karıncıklar kasıldı, kan kalbi terk ediyor. Atar damarlara geçiyor. Akciğer atarı ve aorta. Bu aorttaki duyulan ilk ses basınç büyük tansiyon. Gevşeme esnasında o kanın geri dönme isteğini arkadaşlar küçük tansiyon diyoruz. Bu değer biz aşağı yukarı az çok hepiniz biliyoruzdur. 120 mm civa büyük tansiyon, küçük tansiyon ise 70 mm civadır arkadaşlar. Bu şu anlama geliyor. Aortun kan ilk çıkarken kesilmesi esnasında kanın sıçrama basıncı arkadaşlar 120 yani 12 santimetre civa. 12 çarpı 13.7'den arkadaşlar 150-160 santimetre aorttan çıkan kan sıçrayabilir. Arkadaşlar biz tansiyonu sfigmomanometre denilen bir aletle ölçüyoruz. Steteskop da arkadaşlar duymayı sağlıyor, basıncı duymanızı sağlıyor. Bir de son olarak arkadaşlar şu toplar kılcaldaki toplardaki kavramları biraz daha konuşalım. Şu kavramları, bahsettiğim kavramlar şunlar. Çok önemli. Yani toplar damar arkadaşlar yer çekimine zıt bir iş yaptığı için genellikle basınçsız kanı geri getirdiği için atıyorum ayağımıza toplar damara gelen kan kalbe nasıl dönecek? Bir, yürüme esnasında damarlarımızın etrafındaki normal kol bacak kaslarımız, cildi kaslarımız kasılıp gevşeyince damarları kasıyor. 2. Damarın kendi düz kasları, demin konuşmuştuk kasılıp gevşemesi, az da olsa etkili. 3. Soluk aldığımızda göğüs boşluğumuz hacmi artıp basınç azaldığında bir çekme kuvveti oluşuyor arkadaşlar. Kanı kendine doğru çekiyor. Benzer bir kuvvet arkadaşlar kulakçıkların gevşemesiyle oluşuyor. Kulakçık gevşeyince en yakındaki kanı hacmi artıp basıncı azaldığı için kendine çekiyor ve arkadan gelen kan öndekinin yerini almaya başlıyor. Bir de arkadaşlar az önce söylemiştim.
Kalbin altında bulunan toplar damarlarda tek yönlü kapakçıklar var. Onlar da kanın kalbe geri dönmesine yardımcı oluyor arkadaşlar. Biliyorsunuz toplar damarlarda bu kapakçıklar kanın geri dönüşmesine yardımcı olurken yukarıdan aşağı arkadaşlar yer çekimine doğru bir iş yapıldığı için böyle bir kapakçığa ihtiyaç yok. Yani üstten toplar damarda veya beyinden gelen toplar damarlarda kapakçık yok. Peki, kılcalı da konuşmuş olduk. Şu kısım arkadaşlar bizi çok ilgilendirmiyor. Önemli değil bunlar. Fakat burada bir bilgimiz var arkadaşlar. Diyor ki kılcal damarlar diyor olağanüstü geniş yüzeye yayılmış oldukları için çok geniş bir toplam kesit alanına sahiptirler. Çok geniş toplam kesit alanı. Bunu kullanacağız. Toplar ve atarlar arkadaşlar biraz daha küçük. Şimdi şu kısmı konuşacak olursak şu grafikleri yakından bakarsak arkadaşlar önce şu bilgiyi vermiş bize. Diyor ki bizim diyor toplam kesit alanımız kılcal damarda olağanüstü fazla, yani bütün kılcalları yan yana eklediğimizdeki kesit alanı olağanüstü fazla, sonra toplar sonra atar geliyor. Akış hızı arkadaşlar, akış hızı dikkat edin, basınç demiyorum, akış hızı en çok atar damarda, sonra toplar damarda arkadaşlar. Kesit alanı olağanüstü fazla olduğu için kan kılcalda olağanüstü yavaş akıyor. Bu da bize madde alışveriş kolaylığı sağlıyor arkadaşlar. Yani biz bütün atar toplar kılcalı yan yana koyduğumuzda, yan yana bağladığımızda toplam kesit alanı kılcalda çok fazla oluyor ve burada sıvı çok yavaş akıyor. Ama basınç dersek arkadaşlar, basınç atarda kan kalbi terk ettiği için atarda en fazla, sonra kılcalda biraz düşüyor, toplarda en az seviyeye geliyor. Duvar kalınlığı ise arkadaşlar, onu demin gördünüz, atar damar, toplar damar, kılcal damar sırasıyla gidiyor. Grafiklere bakın yakından arkadaşlar. Şöyle bir grafikleri göstereyim ben size. Bakın solda gördüğünüz kırmızı alan bizim atar damarlarımız. Şu lila koyu mavi kısımlarımız kılcal damarlarımız. Açık mavi mavi kısımda toplar damar. Bakın kesit alanını gördüğünüz ne kadar fazla bir kesit alanına sahip kılcal damarlar. Sonra akış hızı olarak da kesit alanı olağanüstü fazla olduğu için çok yavaş bir kan akışı var kılcal damarda alışverişi olsun diye. Basınç grafiğimiz arkadaşlar şurada bahsettiği sistolik, diastolik, demin konuştuğumuz büyük ve küçük tansiyon arkadaşlar. Hani bu manada 120-80 arasında, 170-120-70 arasında aorttan çıkınca ilerliyor. Bakın kılcalda yavaşladı. Toplar damarda durma noktasına geldi arkadaşlar kan basıncı. Yani kan durma eğiliminde toplar damarda. Demin konuştuğumuz faktörlerle de biz kanın hareketini sağlıyoruz.
Şimdi arkadaşlar şu kısma kadar geldik. Şu kısım arkadaşlar Starling hipotezini daha sonra konuşacağız. Kabaca bugünlük konumuzu tamamladık. Ne öğrendik? Kalbin yapısından bahsettik, tabakalarından, kalbin damarlarını, kapakçıklarını, kalbe giren çıkan damarları, odacıklarını gördük. Arkasından damar yapısından bahsettik. Kalbin çalışma düzeninden bahsettik. Kalbin çalışmasını etkileyen faktörlerden bahsettik. Ve damarların özel yapılarından bahsettik. Starling hipotezine kadar geldik. Hepinize teşekkür ediyorum. Konunun devamında bir sonraki hafta görüşmek üzere.